Plastik poşeti kim buldu? İşte plastik poşetin tarihçesi. Plastik market torbasını icat edip patentini alan İsveçli mühendis ve tasarımcı Sten Gustav Thulin, insanlığa ve üzerinde yaşadığımız dünyaya en büyük çevre felaketini yaşatacağını biliyor muydu? İsveçli Celloplast şirketi 1961'de plastikten üretilmiş torbanın patentini aldı. Seri üretimine geçti. Ürün Sten Gustav Thulin tarafından tasarlanmıştı. Thulin, ambalaj tasarımı konusunda uzmandı. Hızlı tüketilen malları tutmak, taşımak ve muhafaza etmek için kullanılabilecek basit, esnek, zararsız, az yer kaplayan ve dayanıklı bir çanta tasarlayabilmenin peşindeydi. Neme ve soğuğa karşı mukavemeti de şartı. Ham madde olabilecek çeşitli malzemelerden deneyler yapmıştı. En uygunu plastikti. İlk tasarımını tişört çantası diye nitelemişti. Tasarladığı ürün kolları kesilmiş tişörte benziyordu. Belli iki yerleşim merkezi arasında makul ağırlıkta malı taşımaya uygun, estetik ve çok ucuz maliyetli prototip torbaydı. Saplı plastik poşet 1970'lerde Avrupa'da yaygın şekilde kullanılmaya başlandı. Yıllık tüketim 760 milyon adet civarındaydı. Celloplast, Avrupa'nın belli ülkelerinde ABD'de fabrikalar kurdu ve imalatını gerçekleştirdi. 1970'in ortalarında ABD'nin market zincirleri tarafından da keşfedildi, tüketime özendirildi. Pazar çantaları, fileler ve kese kağıtları terk edildi. Sonra çekirge istilası gibi bütün dünyayı sardı. Günlük hayatımızın vazgeçilmezi haline geldi. Yaygınlaşmasında pratikliğinin yanında mobil reklam aracı şeklinde kullanılmasının da payı büyüktü. Market logolarıyla bezenmiş poşetler ücretsizdi. Alıcının elinde gezici reklam aracına dönüşüyordu. Bu durum firma sahiplerinin lehineydi ve gönüllü, parasız etkin duyuru yapılıyordu. Plastik torbaların parasız verilmesi talep patlaması yarattı ve geniş tüketici kitlelerince olağan görüldü. Dünyada her dakikada 1 milyondan fazla plastik torba üretildiği hesaplanıyor. Başka bir araştırma sonucuysa daha iç karartıcı. Saniyede 160 bin torba çöpe atılıyor. Poşetin ortalama kullanım süresi sadece 12 ile 15 dakika arasında. Bir başka araştırma tüyler ürpertici. Dünya üzerinde bir yılda 1 trilyon adet plastik poşet kullanılıyor.
Araştırmayı yapan ve sonuçları açıklayan Earth Policy Institute adlı son derece saygın kuruluş. Tehlikenin büyüklüğü bir başka istatistikle adeta bağırıyor. Dünya üzerindeki tüketiciler yılda ortalama 500 milyarla 1 trilyon adet poşet harcıyor. Yani yılda kişi başına ortalama 150 poşet çöpe gidiyor. Dünya plastik poşet üretimi 100 milyon ton civarında. Poşetlerde en çok polietilen ham maddesi kullanılıyor. Parlak renkler için kadmiyum adlı kimyasal ekleniyor. Bu da özellikle pet şişeli ürünlerde kusmaya, kalp krizine yol açabiliyor. Poşetteki diğer bir katkı yan ürün çinko oksit, beyin dokularına zarar verebiliyor. Plastik poşetler doğanın, çevrenin kirletilmesinde en önemli unsurlardan. Çöpe atılanların çözünmesi, toprağa, suya, havaya karışıp etkisizleşmesi için 100 yıl yetmiyor. Bazı araştırmalar daha karamsar, kötümser tablo çiziyor. Plastik torbaların doğaya bırakılmasından sonra tamamen çözülmesi için 1000 yıl beklemesi gerekiyor. Kullanılan kimyasallar denizleri, tarım arazilerini ve yeraltı sularını kirletiyor. Polietilen madde doğada dönüştürülmesi gayrimümkün çok ciddi kirliliklere sebebiyet veriyor. Plastik torbaları ilk yasaklayan bir İslam ülkesi Bangladeş. Burada yoğun şekilde kullanılan plastik poşetler zaten yetersiz kalan drenaj ve su kanallarını tıkadı. Altyapı çalışamaz duruma geldi. 2002'de her türlü plastik poşeti yasaklandı. 2004'te Danimarka'da, 2010'da Gabon'da, 2017'de Kenya'da yasak kararı getirildi. Dünya üzerinde 32 ülkede men uygulaması sürüyor. ABD ise dünyanın kirlenmesiyle ilgilenmiyor. Sadece iki eyaletinde plastik torba yasaklanmış durumda. Yasak kararı alan ülkelerin çoğunluğu Afrika'da. Kullan, sonra hemen at sloganıyla tüketiciye son derece cazip gelen, günlük hayatımıza giren poşetlerin gelecekte nelere yol açabileceği, hangi felaketlere sebep olabileceği hiç hesaplanmadı. Plastik her yanımızı kuşatmış durumda. Sadece torba kullanımıyla değil, her türlü tekstil ürününden tükettiğimiz her türlü gıdanın ambalajında demirbaş malzeme. Paralı poşet uygulamasının uzun vadede çevre kirliliğini önlemede başarı sağlaması beklenmiyor. Plastik paketleme tümden yasaklanmadan ya da torba üretimi ciddi kontrol altına alınmadan başarı zor görünüyor. Satıştaki kar payının yüksekliği de üretimin kontrolünü engelleyen başka faktör. Hiçbir satıcı iddiaya göre %300'leri bulan kazanç kapısını kaybetmek istemiyor.